Beyşehir Eflatunpınar Hitit Su Anıtı'ndayız. Şu anda gördüğünüz Hitit Su Anıtı dünyada yer üstünde e, ayakta kalabilmiş tek su anıtı diyebiliriz. Yani dünyanın enlerinden bir tanesidir. Ve şu anda günümüzde de hala da aktif olarak görevini devam ettirmektedir. Burası milattan önce bin üç yüzlere dördüncü Tutalya dönemine denk gelmektedir. Hemen şurada en üstte bir güneş kursu görebiliyoruz. Onun altında iki tane küçük güneş kursu vardır. Ve burada demon dediğimiz şu köşelerde aslan başlıklı, kanatlı cinler güneş kursunu tutuyor. Hemen onun altında bir tane demon var. Diğer tarafta da yine aynı şekilde iki tane demon, aslan başlıklı, kanatlı cinler tutmakta. Şurada burası iki tanrı ve tanrıça. Bir tanesi külahlı olan dağ tanrısı diyebileceğimiz muhtemelen de fırtına tanrısı. Hemen diğer tarafta ise şu anda tam belli olmuyor ama bu da güneş tanrıçası Arinna bulunmakta. Ortalarda iki tane demon, cinler yine güneş kursunu tutmaktadırlar. Altında beş tane de tanrı bulunmaktadır. İkisi yer tanrısı, ikisi ise yeraltı kaynak tanrısı. Köşelerdekiler dağ tanrıları, kafalarındaki figürlerden bunların dağ tanrısı olduğunu, şu akan sulardan ise bunların yeraltı kaynak tanrısı olduğunu anlayabiliyoruz. Burada dört element, Avatar'ın dört elementi vardı ya. Ateş, su, toprak, hava. O zaman bunu nasıl yapabiliriz? Şurada mesela evet yeraltı tanrıları, kaynaklar suyu temsil etmekte, aktığını görüyorsunuz. Dağ tanrıları toprağı temsil ederse güneş tanrıçası ateşi temsil edecektir. Burada da kanatlı olan güneş kursları ise havayı temsil etmekte. Yani dört elementi burada görebiliyoruz. Hemen anıtın sağında ve solunda yine tanrı ve tanrıçalar oturur vaziyette. Şurada yine güneş tanrıçası muhtemelen Arinna bulunmakta. Diğer tarafında ise fırtına tanrısı görülmektedir. Hemen şu arkamda bir tane çok daha net görebileceğiniz güneş tanrıçası bulunmakta. Muhtemelen bu da Hurri tanrıları tanrıçası olabilir, güneş tanrıçası. Hemen yanımda şurada bir tanrının olması gerekirken bunun kafa kısmı kırılmış, ayak kısımları görülmekte. Burada Hurri tanrı ve tanrıçası, güneş tanrıçası ile e, fırtına tanrısı Hitit tanrılarına karşılıklı bakışmaktalar. Yani acaba bir rekabet mi var burada Hurri ve güneş e, Hitit tanrıları arasında? Artık onu bilemeyeceğiz. Evet, Hitit su anıtının önünde de üç tane protom yani dev e, inek boğa heykelleri bulunmaktadır. Bunlar kutsal törenlerde kullanılır. Bunlar insan, hayvan, çeşitli figürler olabilir. Burada en güçlü hayvan olarak da boğa tasvir edilmiş yan yana. Bir dönem bunların yatık olarak burada bulunduğu bilinmekte. Daha sonra ayağa kaldırılmış.
Havuzun hemen kenarında iki tane Hitit aslanı bulunmaktadır. Hitit aslanlarını Anıtkabir'de de görebilmekteyiz. Burada da yine gördüğünüz gibi oturur vaziyette uysal bir Hitit aslanıdır. Frig aslanları biraz daha e, saldırgan vaziyette gibi görünebilir ama Hitit aslanında korkacak bir şey yoktur. Ha, kafası kırılmış. E, muhtemelen çevre civardan buraya getirilmiş. İki tane Hitit aslanı figürü de burada yer almış. Hitit Su Anıtı Eflatunpınar e, Su Anıtı diye geçmekte. İki nedenden dolayı bu isim verilmiş olabileceği söyleniyor. Birincisi buranın e, üç bin beş yüz yıl önce Eflatun renginde olduğu. Bir diğeri ise iki bin beş yüz yıl önce ünlü Yunan düşünür Eflatun'un bu bölgede yaşadığından dolayı bu ismi aldığı düşünülmektedir.